La, do diyez, mi.
Bravo.
La diyez, re, fa.
Bravo sana. Geliyor yenisi.
Do, fa, la.
Bravo. Yenisi geliyor.
La, re, fa.
Bravo. Çok iyiydi. Şimdi 4 ses soracağım. Hazır mısın? Hazır mıyız?
Hazırım.
Tamam. Geliyoruz. Bastım. Biraz zor olabilir bu. Bakalım zoru duyabiliyor musun?
La diyez, la diyez, fa, sol diyez.
Bir tanesini atladım. Burada 4 tane ses var. Şimdi tekrar soruyorum. İyi dinle.
La diyez, re, fa, sol, fa, sol diyez.
Aferin. Doğru. Şimdi yenisini soruyorum. Geliyor. Bir kez daha bastım.
Do, mi, sol, la diyez.
Si bemol olabilir miydi?
Si bemol.
Evet. Aynısı zaten değil mi? Do, mi, sol, si bemol diyebilirdik değil mi buna?
Evet.
Tamam. Şimdi bir tane daha geldi. İyi dinliyoruz.
Do diyez, fa, do diyez, fa, sol diyez, la diyez.
Si. Sondaki si'ydi. Bir kez daha basıyorum. Tekrar daha. Dinle. Tekrar. Duyuyorsun beni.
Evet, duyuyorum.
Heh.
Do diyez, fa, sol diyez, si.
Bravo. Çok iyi. Şimdi geliyor 5 tane ses basacağım sana şimdi, tamam mı? Bir dakika bir bakalım. Şöyle biraz daha senin işini çok zorlaştırmadan.
La diyez, do diyez, re, fa, sol diyez, la diyez.
Bravo. 5 sesi de duydun. Alkışla kendini. Hadi. Bravo.